Annem sana tam olarak ne dedi Cemile?
İşte ay ya asabım çok bozuk. Yani ilk defa böyle bir şey başıma geliyor.
Cemile, söyle.
Feraye ile Ateş'in arasını boz. Tövbe tövbe. Sana konakta bir oda. He dedim ben de. Ne yapayım? Hayır ne yapacağım da bozacağım bilmiyorum ki.
İstesem bulurdum bir yol.
Yok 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 vallahi hiç öyle bir insan değilim aslında. Yani Muhsin'e acıdım ben. Çok düşkündür kızına. Bir duysa hamile olduğunu adamı bu sefer komple kaybederiz. Öz anası olsa emin olun o da benim yaptığım gibi yapardı. Hayır demedi ki bana Ateş Bey'in bebeği diye.
Cemile tamam. Uzatma. Ben hallederim.
Ama ne olur yani siz tabii daha iyi bilirsiniz de usturubunca bir konuşsanız. Yani benden bilmesin. Uğraşamam çünkü. Hem biraz çekinir belki. Benim kızım çekiyor. Feraye çekmesin onun kahrını. Ondan ben o akşam sizi söyledim. Yani kızıma çok eziyet ediyor. Hırslandım biraz. Sizin de canınızı sıktım. Ama insan ne çekiyorsa böyle sevdiklerinden çekiyor işte. Önünü arkasını sorgulamıyor çünkü. İnanıyor ne deseler. Neyse ben de mutfağa ineyim. Malum kınamız var. Misafirler de gelir birazdan. Var mı başka bir isteğiniz?
Gidebilirsin.
Teşekkür ederim Ateş Bey.
Biraz konuşalım mı? Niye bana öyle davranıyorsun?
Öyle mi? Ne yapmışım sana ben?
Sevdiğim kadına saygı duymuyorsun.
Senin için hizmetlinin kızına kına yakacağım. Daha ne yapayım?
Aynı şeyi yapıyorsun. Yapma.
Ne yapıyorum?
Yapma.
Çok mu kıymetli bu kız senin için? Anneni üzecek kadar.
Benim mutluluğumla da mutlu olmak bir seçenek.
Çok seviyorsun ha? Annenden çok.
Sen annemsin. Ama o da benim karım olacak. Benim de bir hayatımın olduğunu artık kabullen lütfen. Ve ben hayatımda böyle gereksiz gerginlikler, üzücü kırıcı olaylar yaşansın istemiyorum. O yüzden lütfen kendini toparla. Sınırlarını bil. Bizi yıpratma.
Ağlama artık.
Ağlamayayım. Ağlamayayım öyle mi? Oğlum karşıma geçmiş. Zavallı bir kız için bana sınırlarımı hatırlatıyor. Ağlamayayım ben öyle mi?
Anneciğim ben kaç yaşında adamım. Senin bana bu konuşmayı yaptırmaman gerekiyor.
Senin için. Senin için her şeyi yaparım ben. Ama görmüyorsun, görmüyorsun oğlum. O kız olmaz. İstemiyorum o kızı.
Böyle yaparsan ben Feraye'yi alır giderim buradan.
Hasta halimde bırakacaksın beni öyle mi?
Kay. Kay bakalım. Gel bakalım. Benim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ben senin için döndüm buraya. O yüzden seni asla bırakmam. Ayrı bir ev tutarım. Ama sen benim evime gelemezsin. Çünkü belli ki karıma saygı duymayacaksın. Ben de ondan sana saygı duymasını isteyemem. Ben gelir görürüm seni. Ama bütün bunlara engel olmak senin elinde. Karar senin.